Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birkaç gün geçireceğiz. Bugün günlerden 28 Kasım Cuma ve ben dershaneye denemeye gideceğim birazdan. Ondan sonra da biliyorsunuz bugün Black Friday, bu yüzden alışveriş yapmaya gideceğiz. Bugünü böyle kapatacağız. Sonra yarın benim dans gösterim var arkadaşlar. Ama çok ufacık bir sıkıntımız var. Ben ayak bileğimi çatlattım arkadaşlar. Abla onu nasıl yaptın, gösteriye çatlak ayakla mı çıkacaksın diye soranlar için birazdan şimdi makyaj yaparken anlatacağım. Bütün hikayeyi merak etmeyin. Şimdi o zaman makyaj yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben modern dans yapıyorum ve sürekli hani provalarım oluyor, gösterilerim oluyor. Ama bu zamana kadar hiç böyle danstayken ciddi bir şekilde yaralanmamıştım. Pazar günü provadaydım. Güzel güzel prova yapıyoruz falan. Benim ayağım bir anda böyle tak diye döndü ve hani çıt diye ses çıktı. Ben o sesi duydum. Sonra dedim ki hani burkmuşumdur, gayet normal. O anda gerçekten aslında çok acıdı ama ben ciddi bir şey değildir diye takmadım ve prova yapmaya devam ettim. Sonra akşam eve gittim falan, canım bayağı acıyor. Canım böyle çok acıyınca da doktora gitmeye karar verdim. Sonraki gün doktora gittim. Sonra işte doktorda film falan çektirdik. Sonra doktor demesin senin bileğinde çatlak var. Ben dedim ki nasıl yani? Anlamadım oldum böyle. Dedi ki bileğinde çatlak var. Sen dedi zorladığın için bileğinin yanındaki hani kaslar da bağlar falan da zarar görmüş dedi. Ben böyle şok oldum. Sonra bir de demesin mi alçıya almamız gerekiyor. Sonra doktora dedim ki benim dans gösterim var. Alçıya alamayız yani bileğimi. Hani yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Böyle hani atel olur, başka bir tedavi olur, bir şey olur. Dedi ki yok. Alçıya almamız gerekiyor. Sonra ben dedim ki tamam dedim, ben bir dedim dışarıda annemle telefonda konuşabilir miyim? O dedi tabii ki de. Sonra çıktım dışarı. Annemi aradım. Sonra işte annemle konuşuyoruz. Annem bana dedi ki kızım dedi manyak mısın? Git alçıyı taktır dedi. Hani bir gösteriye de çıkma ne olacak dedi. Ben dedim olmaz. Ama o sırada ağlayacağım yani çok kötüyüm. Dedim ki hani başka ne yapabiliriz? Benim annem de hemşire olduğu için biliyor yani bu tarz şeyleri. O yüzden ona danışmak istedim. O da en son dedi ki yani artık ben çok ikna etmeye çalıştım. En son dedi ki tamam dedi, ben sana atel bakacağım dedi. Atel de böyle yanları böyle demirimsi bir şey. Alçıyla hani hemen hemen aynı işleve sahipmiş. Sonra neyse ben doktordan kaçtım arkadaşlar. Bir daha geri dönmedim doktorun odasına. Doktor beni bekliyordu. Hani onayla da alçıyı alalım diye bekliyordu. Ben geri dönmedim. Doktordan kaçtım arkadaşlar. Yani doktordan kaçış hikayem de var artık gerçekten. Dans gösterisi olayında da benim hocam dedi ki hani istersen dedi bu seferlik çıkmayabilirsin sahneye dedi. Hani öyle bir opsiyon verdi bana. Ya da dedi hani sadece solo yaptığın, tek başına yaptığın kısımları yap. Diğerlerini yapmak zorunda değilsin. Daha da zorlama dedi. Ama tabii ben biraz salak olduğum için bunu kabul etmedim ve dedim ki hocam dedim ben yapabilirim işte iyice güzel dinlenirim falan. Artık yarından sonra ayağımı yani alçılı görürseniz şaşırmayın. Evet, makyajım da bitti. Son hali bu şekilde oldu. Bilerek dudağımı yapmadım çünkü onu Kahvaltı ettikten sonra yapacağım. Zaten kahvaltı da bozuluyor. Bu şekilde oldu. Şimdi hemen kahvaltı hazırlamaya geçiyorum. Son zamanlarda kahvaltılarda çok sık yediğim bir tarifim var. Şimdi size onu göstereceğim. Ve tabii ki de içinde yine yulaf var yani. Guilty. Ama yapacak bir şey yok. Seviyorum arkadaşlar yani, ne yapayım. Ve doyuruyor. Bayağı doyurucu oluyor. Şimdi hemen tarife geçelim o zaman. Tabağıma 3-4 yemek kaşığı yulaf koyuyorum. Yulafımı koydum. Şimdi bunun üstüne bir tane yumurta kıracağım. Şimdi bu ikisini bir güzel karıştıracağım. Evet, şimdi bu yaptığımız karışımı tavaya dökeceğiz ve yuvarlak biçimde dökeceğiz ki böyle pizza hamuru tarzı bir şey olsun diye. Şimdi bu şekilde şeklini verdim. Bunun altı kızarana kadar sosunu hazırlayacağım. Yani sos dediğimde salça ve sıcak su arkadaşlar. Ama bunu çaktırmayın, mükemmel bir sos hazırlayacağız şimdi. Onun dışında şu şekilde kaşar ve hindi füme kullanacağım üstüne koymak için. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapattım. Şimdi kaşarları eriyene kadar birazcık bekleyeceğiz. Yemeğimizin son hali bu şekilde gözüküyor. Bence güzel oldu. Normalde kaşarlar böyle tam eriyince daha güzel oluyor ama çok bekleyemedim. Bu yüzden çok erimedi. Ama yine de güzel. Evet, kahvaltımızı da yaptık. Şimdi son olarak dudak kombomu da yapıp evden çıkacağım. Dudak kombomu çok soruyorsunuz ve genelde hep aynı şeyi kullanıyordum. Ama kullandığım şeylerin yani markasını değil de renklerini değiştirmek zorunda kaldım. Normalde Emily 203 kullanıyordum. Onu bulamadım. O yüzden gittim 217 aldım. Yani 203 biraz daha kahverengi. Bu daha kırmızı gibi ama çok da bir farkları yok gibi. Evet, bunu sürdüm. Üstüne böğürtlenli Nivea süreceğim. Bu zaten hiç değişmiyor biliyorsunuz. Hep aynı. Bayağı seviyorum. Son olarak pastelin bu Plump Up glosslarından kullanıyorum. Normalde galiba 202 numarasıydı benimki. Onu bulamadım. Ve gittim ne aldım? Bunun numarası yazmıyor ama hatırlamıyorum. Daha böyle kiremit rengi gibi olanı. Ama bunu bayağı beğendim. Bu çok güzel. Bundan sonra hep bundan alırım yani. Diğerinden daha iyiymiş. Şimdi hemen bunları da çantama atıp evden çıkıyorum. Çok acelem var. Görüşürüz. Arkadaşlar sınavın başlamasına 5 dakika var. Hatta 4 dakika falan ve ben yine tabii ki de geç kalıyorum. Yani şaşırdık mı? Hayır cidden. Ama şimdi hızlı hızlı yürüyüp yetişmeye çalışacağım. Ama yetişeceğim. Merak etmeyin. Hello.
Hello.
Hello bacılar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sonunda alışverişimiz bitti. Yemek yemeye geldik. Carl's Junior'a geldik. Yemeğimizi bekliyoruz. Cheers.
Kurgu mu gerçek mi sevgin, komedi filmi bizden ciddi. Sakla Biliyorum hiç şansım yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de. Vurma. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Bu yatağın dağınıklığını görmeyin çünkü size alışveriş haul yapacağım. Yani aldığım şeyleri göstereceğim. Aslında çok bir şey alamadım. Ne bileyim, kendimi böyle bugün çok alışveriş modunda gibi hissedemedim açıkçası. O yüzden birkaç parça bir şey alabildim. Şimdi onları size göstereceğim hemen. Öncelikle bir adet Mia. İlk aldığım şey bir adet Mia arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Yani bugünün en güzel alışverişi bu. Şöyleli bir lacivert bir kazak aldım. Bu Stradivarius'tan. Bedeni small. Normalde ilk başta X small'unu denedim. Ama böyle biraz daha baggy durmasını istediğim için small'unu aldım. İkinci parçamız da yine Stradivarius'tan. Bunun da bedeni small. Şöyle bir omzu açık bir üst. Bershka'dan sadece bir tane bir şey alabildim arkadaşlar. Bu da dansta giymek için şöyle düşük bel ve böyle hafif İspanyol paça bir eşofman. Çünkü dansta böyle yüksek bel şeyler giymeyi sevmiyorum. Yüksek bel olsa da belini hep kıvırıyorum. O yüzden direkt düşük bel almak istedim. Belini kıvırmama gerek kalmayacak. Ama bir tık, hatta bir tık değil bayağı paçaları uzun geldi. Yani giymeden önce kestirmem gerekiyor. Lefties diye bir mağaza var biliyorsunuz. Türkiye'ye yeni gelmişti yani. Şu an yeni değil, bayağı oldu da. Oraya girdim ilk defa hayatımda. Her şey çok uygun fiyatlıydı. Hem de böyle çok güzel şeyler vardı gerçekten. Hani kıyafetten tutun böyle pijamaya, işte böyle ev aksesuarlarına falan kadar her şey vardı gerçekten. Ama ben şöyle bir kazak aldım. Krem rengi bir kazak. Bu alışverişimde fark ettiyseniz daha böyle kazak çeşitli şeyler almaya çalıştım. Çünkü uzun kollu ve ince kıyafetlerim çok var. O yüzden biraz daha kazak ihtiyacım vardı. Beğendiğim modeller vardı aslında böyle ince şeylerden ama gerek duymadım açıkçası. Çünkü çok var bende. O yüzden daha fazla kazak almayı tercih ettim. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşı yaklaşıyor ve her yerde yılbaşı süsleri falan vardı. Ben de dayanamadım, gittim yılbaşı için süsler aldım. Daha ağacımızı kurmadık ama ağacı kurmadan önce süsleri aldım yani. Bu şekilde bir yılbaşı süsü. Ondan sonra bir de ışık aldım. Normalde bizim renkli ışığımız var ama bir tane de böyle sarı ışık almak istedim. Ve bakın şöyle gingerbread man'ler var üstünde. Çok tatlı. Hatta içine şimdi pilini takmıştım ama size göstereceğim de geri kutuya koydum. Şimdi açıp göstereceğim. Pille çalışıyor. Ben fişe takılıyor zannediyordum ama pilliymiş yani. Fişe takılsa daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şimdi açıyorum bakın.
Aşırı iyi değil mi? Bu sene yılbaşı ağacımda bu olacak yani. Artık yılbaşı ağacını ne zaman kurarız bilmiyorum. Artık bundan sonrası ıvır zıvır alışveriş yani. Aldığım birkaç tane de cilt bakım ürünü var. Onları da size göstereyim. Bu ikisini aldım. Bunu zaten sürekli kullanıyordum. Bunu da deneyeceğim. Eğer merak edenleriniz varsa belki hani kullandıktan sonra size geri dönüş yaparım. Ama TikTok'ta gördüm, iyi diyorlar yani. Sonra bir de yüz temizleme jelimi de değiştireceğim. Bütün cilt bakım malzemelerimi baştan değiştiriyorum yani. Çünkü son zamanlarda cildim gerçekten çok bozuldu. Ve dedim ki hani burada bir sorun var, dur. Şimdi her şeyi kökten değiştirme zamanı. O yüzden yüz yıkama jelimi de değiştirdim. Zaten diğeri bitmişti. O yüzden bunu aldım. La Roche-Posay aldım. Buna da güzel diyorlar. İnşallah benim cildimle iyi anlaşırlar. Çünkü bir tık ani oldu. Her şeyimi bir anda değiştirdim yani. Haul'umuz bu kadar. Gerçekten çok yoruldum bu arada. En son böyle gezerken diyorum ki hadi artık eve gidelim. Çok yoruldum, lütfen gidelim falan. Aslında birkaç bir yere daha bakasım vardı ama hem ayağım biraz kötü olduğu için hem de yorulduğum için bakamadım. Şimdi büyük ihtimalle biraz dinlenirim. Sonra belki ders çalışırım. Yani ders çalışma kısmında pek emin değilim. Ona garanti veremeyeceğim. Ama dinleneceğim şimdi. Sonra yine açarım kamerayı. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi online derse girdim, fizik dersine. Bizim dershane böyle akşamları fizik, kimya, biyoloji için online ders yapıyor. Ben de onlara elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Fizik deyince de ben yani. Arkadaşlar benim bayağı uykum geldi. Bu yüzden makyajımı falan çıkarıp direkt yatmayı planlıyorum. Hepinize iyi geceler o zaman. Yarın görüşürüz. İyi geceler Mia. Bye. <laughs> Evet, o gün sonunda geldi arkadaşlar. Bugün gösteri günü ve benim ayağım hala çatlak. Yani yapacak bir şey yok. Ama dua ediyorum inşallah gösteride çok acımaz diye. Yanıma böyle bir sürü ağrı kesici aldım. İşte soğuk buz spreyi aldım. Durun hatta size onları göstereyim. Şöyle bir soğutucu spreyim var. Onun dışında ağrı kesicim var. Onu göstermeyeceğim size. Tokalarımdır, makyaj malzemeleri falan hepsi burada. Bir de yanıma şöyle jel alıyorum. Aralarda sürmek için. Ondan sonra zaten kostümlerimin olduğu çanta burada. Bakın burada ismim yazıyor, görüyorsunuz. Elvin Akın. Çok tatlı bir çanta. Onun dışında kameramı alacağım yanıma. Orada güzel güzel fotoğraflar çekinmek için. O zaman hazırız. Şimdi evden çıkıyorum. Orada görüşürüz.
Süper yerleştiniz maşallah.
Türkiye işçisi. Eli kırılmış bir kadın Hayli çirkin, hayli geçkin, ağlamaklı.
Acele etmeyelim. Tısı duymadan sakın çekmeyin lütfen.
Durum bilgilendirmesi.
Şu an Starbucks'tayız.
Evet. Kendimize yemek almaya geldik. Birazdan tekrardan provamız olacak. Aradayız yani. Hemen çıkıp geldik o yüzden. Bugün gösteriye hazırlanıyoruz. Makyaj yapıyoruz. Yanımızda Eva da var ama Eva gözükmüyor şu an. Merhaba Eva. Eva. Yeva. Yeva. Sanki bir şeyler eksik gibi. Sanki. <laughs> Bomboş bir makyaj çantası arkadaşlar ama bir tane daha var. Bitti makyajım. Bence güzel oldu bu arada.
Bence.
Çok snatched. Akşam yatan ita.
Sevdim gençliğimi, yeniden yaşadım. Ak güvercinin iri gözleri vardı. Bir name yükseldi güzelden beyazdan. Yeter bekledim bir sabah ansızın çık karşıma. Benim ol bugün, yarın ve daima. Titreşir kadehler, camlar kırılır, alkışlardan Muammer Bey'in gözdesi. Karantinalı Despina. Titreşir kadehler, camlar kırılır, alkışlardan Muammer Bey'in gözdesi. Karantinalı Despina. Hop hop. Toi qui danses pour l'été, toi qui danses pour la pluie, toi qui danses quand l'hiver est trop rude pour les champs. Pour mon amour. İspanyol meyhanesinde bir kadın çığlık çığlığa şarkı söylüyor. Meyli kırılmış bir kadın, hayli çirkin, hayli geçkin, ağlamaklı. Daha içeri
Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Gösterim bitti ve gerçekten çok iyi geçti yani. Ayağımın acısını hani o adrenalinle çok hissetmedim ama sahneye bandajla çıkmak zorunda kaldım. Bana hocam dedi hani bandajla çıkabilirsin diye. Ben de okey dedim. En azından hani biraz korunmuş olur diye düşündüm. O yüzden bandajla çıktım. Ama onun dışında gerçekten çok güzeldi. Bu iki günü benimle birlikte geçirdiğiniz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.